Merhaba arkadaşlar, ben Akçatı'dan Ünal Alıcı. Mesut Demircan diye bir takipçimiz böyle bir çatısı varmış. Bununla ilgili bana yardımcı olur musun dedi. Tabii ki arkadaşımızı kırmayacağız. Şimdi arkadaşlar bir tane çatımız var. Ölçüleri burada yazıyor. Şimdi bunun için kargası kurabilmemiz için ilk önce basit olarak düşünelim. Normalde bilen bir kişi için bu çatıya buradan da başlansa, buradan da başlansa sonuç zaten doğru sonuca varacaktır. Ama yeni başlayan arkadaşlar için bunu daha pratik nasıl yapabiliriz? İlk önce en geniş alan bu alan olduğu için 11 metre. Biz ne yapacağız? Bununla bunu eşitleyeceğiz. Yani burada ana çatımız zaten bu. Şunların bu ve bunlar bu çatıyı ek gibi bir durum var. 3 metre 8 metre ve 5 metre 3 metre gibi bir durum var. Şimdi bunu eşitlediğimizi düşünelim. Şöyle kurşun kalemle. Ne yaptık mesela? Buradan 3 metre çektik. Böyle geldik. İşte buradan da 3 metre çektik. Böyle geldik. Bunu eşitledik. Şimdi bu durumda biz ne yapmamız lazım? En büyük yerden başlayalım. Şimdi burası 11 metre ya. Yarısı nedir? 5,5 metre. Şimdi 5,5 metreden noktamızı oluşturduk. Buradan da geldik 5,5 metreye. Buradan da noktamızı oluşturduk. Buradan buraya bir tane hat çekiyoruz. İpimizi çektik. Bu ip doğrultusunda ne dedik? Burası 5,5 ise burada 5,5 olması lazım bu ipin hizasında. Ne yaptık? Noktamızı koyduk. Şimdi burada bağlayan başka bir çatı olmadığı için biz buradan birinci mahya hattımızı oluşturabiliriz. İkinci mahya hattımızı da oluşturduk. Şimdi şunu biraz daha düzgün çizelim. Şimdi geldik buraya. Burada da ne dedik? Bu alan 8 metre. Yarısı nedir? 4 metre. Şimdi burada şöyle bir şeye dikkat etmemiz lazım. Şu doğrultular belki çap olabilir. Çünkü böyle bir doğrultu gideceğimiz için. O yüzden burada ne yaptık mesela? Buraya da 5,5 metre geldiğimiz için şu hatlar her zaman doğrultuda çekebilmemiz için ölçüleri, ipleri doğru hatta çekmemiz lazım aksları. Şimdi ne yaptık mesela? 8 bölü 2 4 metre. 3 metre de burada var. Ne yaptık? 7 metre buradan buraya çekip birinci doğrultumuzu oluşturacağız. Ne dedik? 7 metre şurası.
Şimdi burası da 5,5 metre, 8 bölü 2 4 metre buradan. Buradan doğrultumuzu çekiyoruz. Ne kadar çekiyoruz? 4 metre çekiyoruz. Niye? Çünkü bura 4 ise burada 4 olması lazım. Noktayı düşürdük. Şimdi bu alan 3 metre ya. 4'ün üzerine 3 ilave edip 7 metreyi de buraya oluşturduk. Yine şu mahyamızı çektik. Bu düz mahyamız. Ne yapıyoruz? Şu mahya doğrultusunu ve şu mahya doğrultusunu çektik. 3 yol oluşturduk. Şu mahyanın bitiş noktasından 3 metrelik alandan bir tane mahil deremiz var. Bu da oldu. Şimdi ne dedik biz? Buradan doğrultusunu çektik. Şurada 5,5 metre vardı ya. Yine buradan 5,5 metre geliyoruz. 11 metreydi çünkü. 5,5 metreye geldik. Noktamızı bulduk. Şu hat doğrultusunda zaten. Ne yaptık? Buranın düz mayasını çektik. Buradan buraya bağlanıyor. Şimdi şu alan bitmiş oldu. Kaldı burası. Burayı birleştireceğiz. Yine aynı mantık. 5 metre, yarısı 2,5 metre. Buradan 2,5 metreyi geldik. Noktamızı koyduk. Buradan da geldik. Yine aynı hat doğrultusunda 2,5 metreyi koyduk. Buradan buraya boy ipimizi çektik. 2,5 metre noktamızı koyduk. Şimdi burada da zaten 3 metreydi ya. Yine aynı 2,5 metreden sonra 3 metremizi çekip 5,5 metre geldik. Noktamızı koyduk. Ve düz mahyamızı çektik. Şimdi mahil deremizi, mahyamızı da çekmiş olduk. Kalemin boyası iyi değil. Kalemin azizliğine uğradık. Şimdi bunu da doğrulttuk. Şimdi burada ne var? Burayla da bura birleşecek. Şimdi burayla buranın birleşmesi için burada ne gibi bir sağlama yapmamız lazım? Şimdi burası 18 metre ya. 3 metreye düştüğümüz zaman 15 metre gelmiş oluruz. Yani buradan buraya 3 metre geldiğimiz zaman şunla şunun hizası denk gelmiş oluyor. Yani bu şekil gelip düzgün mü çekmişiz, hata yapmamış mı, yapmamış mıyız? Onun anlaşılması için burayı eşitlemek gerekiyor. Şimdi çizimlerimizi yaptık. Şimdi burada ne yapacağız? H yüksekliklerini bulacağız. Şimdi H yüksekliklerimiz neydi? Burası 11 metreydi. Yarısı 5,5 metre. 5,5 mesela diyelim ki bunun yüksekliğini biz 33 eğimle yapalım. Şimdi 5,5 çarpı 33 dediğimiz zaman 181,5 santim şu H yüksekliği oluyor. H 181,5. Şimdi geldik buraya. Ne dedik mesela? 5 metreydi. Yarısı 2,5 metre. 2,5 metrenin 0,33 ile eğim olarak çarptığımız zaman 82,5 santim bir H yüksekliği olur. 82,5. Buraya geldik. Burası alan 8 metreydi. Yarısı 4 metre. 4 metre çarpı 33 0,33 dediğimiz zaman eşittir 132. H yüksekliğimiz. Şimdi buranın H yüksekliği 132. Buranın H yüksekliği 181. Buranın H yüksekliği de 82,5 oluyor. Bu durumda çatımızı oluşturmuş oluyoruz. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Hepinize kolaylıklar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.